Aa, bunlar gelmiş. Bu ne? Üf, ayırmışlar hepsini. Güzel olmuş. Dırırı. Kutu vardı, anahtar yok chat. Bunu yapıyorum. Evet, doğru görüyorsunuz. Kapattım gözlerimi. Ha, iyi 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 iyi. Tamam, beleşten bir kostüm kazandık. Hadi oğlum, güzel bir şeyler. Hadi lan. Morgana. Evet chat, o Morgana bu attığı skillini e, sürekli minyonlara atacak ve seni kanser edecek diyenler seriden artı bire bassın. Hadi oğlum, bunu almam lazım. Bakamam şu an telefona. Hop. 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 Ye bakayım oğlum, biz bu işi başardık. Aferin Morgana. Thresh'e vuralım. Thresh'e vuralım. Morgana'yı koruyacağız diye biz damage yiyoruz. Böyle bir böyle bir A D C'lik var mı ya? Kalkanın gelmeden Allah için şekil şukul yapma. Lane'de ilk yani Q başlamamak nedir? Bak, minyonları alıyor arkadan. Evet, bunun olacağını söylemiştik zaten. Ha, Morgana Morgana öldü. At o flash'ını artık. Gayet güzel bir heal attım. Ama zaten heal'ı başarılı atsaydım da ölecekti. Evet, lane'in bitme anlarını izliyoruz artık. Ben de öldüm. Öldüm mü? Flash'ımı atarım. Ama Morgana beni tilt etti. Ama Morgana beni tilt ediyor. F F. Ben bak bak şu an şuradan ayrılamam. Sadece belki E'nin menzili de oraya kadar yetmeyecek. Evet, öldüm. Rezal'ın öldüm. Tamam, ölmedim. Al işte, onu da alamadık. Öldüm. İyi, Caitlyn adam kovalıyor. Gayet güzel. Kaç kill aldı oradan Caitlyn? iki kill mi aldı? Adam vursa var ya şu an amel defterimizi kapatır. Bu neymiş ya? Hasara bak ya. Öleceğim değil mi? Ultisi vardır kesin. Tamam, ölmedim.
Oha.
Ne yaptığımı biliyorum.
Yok ya, yapacak bir şey yok. Şu an bizim o ejdere gitmemiz için karşı tarafın birisinin böyle gözünün falan düşmesi lazım. Orada fight yapabilmemiz için. Hemen gidiyoruz. Hadi Morgana çalarsın oğlum. Tamam, birisi gözünü düşürdü. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dive deniyoruz. Evet. Hadi bakalım. Hadi buraya kadar. Yeah, kolaydı.
Tehlike var.
Adamı kestik, item düştü resmen chat.
Bu iyi olur.
Bayağı vuruyoruz. Bayağı vuruyoruz hem de. Bak ben daha ne kadar vurabilirim? Ölüyordum neredeyse. Aa! Yeter, kaç tane skill dodge'layacağım ya. Morgan e, Shyvana'nın E'sini dodge'lamak için buraya attım. Adam öbür tarafa ulti attı. Şimdi ne yapacağız? Ya oğlum neden benim mouse? Ne oluyor oğlum bugün? Bir dakika, ıslak mendille sileceğim birazdan ya. Mousepad'de bir şey var. Onu tutarsan ölür. Aha. Allah. Bu kim? Ha, Shyvana. Z sandım lan. Z gibi geldi. Herkesi orada görürsem ben de yardıracağım. Sion orada. Ziggs orada. Caitlyn buraya. Caitlyn'i alır mıyız chat? Aa, kana susamışı var, alamayabiliriz. Tamam, şimdi gel buraya.
O ne? Yeni meta flash mı o? Jungle'ız oğlum. Bizden iyi pusucu bulunmaz. Hadi eyvallah. Burada red var mı chat? Kesin yoktur. <gasps> Red var chat.
Bu işin sonu
Gitme. Ha. Lan! Allah kahretmesin seni. Hadi eyvallah oğlum. Burası benim ormanım. Aa, bırak beni. Za. Baron, baron, baron. Lan kase atacaktım. Ziggs çalabilir. A- aldı Ziggs. Ay ay. Gayet güzel bir Q.
Tanrılarım aramızda.
Ben artık bu adamın beni öldürmesinden sıkıldım. Ben bu adamın artık beni öldürmesinden sıkıldım ya. Ya sık geri zekalı. Gerçekten kafayı yiyeceğim artık ya. Lan belli ki orada adamlar geliyor. Bas şu ultine Zhonya'na işte ya. Bakın yapmamız gereken tek şey oyunun bitişini söyleyeyim size. beş kişi olacağız. Gideceğiz ve oyun bitecek ama işte beş kişi olmakla ilgili çok ciddi sıkıntılarımız var. Ben yine gideceğim. T F başlatmak isteyeceğim. Öleceğim sonra değil mi?
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Klasik A D C oynarken başıma gelenler böyle oluyor çünkü. Tamam. Caitlyn buralardaydı. Tamam, Jinx'in, Ziggs'in R'si yok. Mükemmel ulti attım bu arada. Lan bırak beni. Aa! Beni bırak. Sapık herif. Yeter, illa bunu mu yapayım? İlla ben mi girmeliyim yani böyle şeylere?
İki inhibitör almaları lazım bizimkilerin. Bu arada evet, kronometrem vardı, unuttum chat. Keşke hatırlasaydım. Chat ama siz de hiç hatırlatmıyorsunuz. Chat report bu arada ya. Ziggs yine çalacak diyenler hemen seriden bire bassın. Hehehe boy. Ya ben daha ne yapabilirim? Ben daha ne yapayım? Ben sıfır üçtüm. Adam sekiz sıfırdı. sekiz sıfır Caitlyn'le oyun taşıyamadı. Ben ne yapayım yani? Ve farmda da geçmişiz yani.
Go.